Geçen gün kulağıma geldi, beş vakit namazını da kılıyormuş, evinde beş vakit namazını kılıyormuş ama sokağa çıplak çıkıyormuş. Efendim namaz başka, sokak başka diyormuş. Şu serseriye bak hele. Namaz kılarken başımı örterim, sokağa çıkarken başımı açarım. Medeni insan olmanın şartı budur diyormuş. Şu hale bak, sanki sokakta Allah yokmuş gibi. E kardeşim bunları tabii bazı yerden alıyorlar bu fikirleri. Hiç unutmam, vallahi gözümün önüne geliyor. Bir ara televizyona bir kadın çıkardılar. Onunla karşısında bir kadın yine güya sohbet ediyorlar. Danışıklı dövüş hazırlamışlar. Ben böyle soracağım, sen böyle söyleyeceksin demiş. Daha evvel tertip demişler. Şimdi soruyor. İşte mesut musunuz, şöyle misiniz, böyle misiniz? Bir kadınla sohbet, yaşlı bir kadın. Sonunda soruyor, efendim diyor, dindar mısınız diyor. Yani dininizi sever misiniz, dindar mısınız? Aa tabii diyor kızım, ben dindar bir kadınım, dinimi severim ama yobaz mobaz değilim diyor. Ne yaparsın öyleyse? Namazımı kılarım ama başımı örtmem diyor, dışarıda başaçık gezerim. Medeni insanım ben diyor. Sanki başını örten vahşi insanmış gibi. İmansız oğlu imansızlar. Bu fikirle kan nereden koyuyorsunuz? Başını örten bir kadın niçin medeni olamıyormuş? İlla Yahudi Avrupa'ya, Hristiyan Amerika'ya benzeyen mi medeni olacakmış? Bunu hangi kitap yazıyor? Sizin bütün kitaplarınızı inkar ediyoruz. Ve sizin bütün fakültelerinizi inkar ediyoruz. İnanmıyoruz. Namaz niyaz kılarım ama ben yobaz değilim, başımı açar gezerim, çıplak dolaşırım, hiç de bunun günahı yok diyecek kadar kafir oluyor kadın orada. İslam'la ne alakası var? Hiçbir dini ve İslami ilmi, malumatı olmayan bir kadını televizyona çıkarıp böyle Müslümanları dininden soğutmak zulümdür ve küfür oğlu küfürdür bu. Ama kime ne anlatabilirsiniz ki? Müslümanların hürriyeti yok bir kere. Çıkıp da onun arkasından onun ortaya attığı küfürleri ve yanlışlıkları, sapıklıkları düzeltme hürriyeti bile yok memlekette. Çıkarsın biz de konuşalım orada. Ama bu hürriyet tanımamıştır. İşte İslam'ı bilmemekten ileriye geliyor ve tabii büyük yanlışlıklar peydahlanıyor. Ve bizi devamlı olarak Kur'an'dan uzaklaştırıp Avrupa'ya yaklaştırmak istiyorlar. Ne kadar Avrupa'daki pislikleri, ne kadar Avrupa'daki gece kulüplerini, kumarhaneleri, barları, pavyonları, diskotekleri alırsak o kadar medeni oluruz zannediyor hayvanlar. Avrupa'nın gece kulübünü almakla medeni olur mu bir adam? Avrupa'nın barlarını, pavyonlarını almakla hiçbir millet medeni olur mu? Aşağılık olur. Avrupa'nın uşağı kölesi olur. Köle, Avrupa'ya köle bu millet. Efendiydik. Bir zamanın üç kıtasına hakim olan bu millet efendi milletti. Şimdi bizi Avrupa uşak haline getirmişler. Avrupa tökecek, Türk Müslümanlar toplayacak. Niye ben köle miyim ben? Avrupalı modacılar emredecek, şu kıyafeti sırtına al, alacak. Şu kıyafeti sırtına çıkar, çıkaracak. Niye ben hamal mıyım? Hamal mıyım ben? Öyle şey olmaz. Avrupa'nın ne ahlak anlayışı bize uyar, ne namus anlayışı bize uyar. Avrupa'nın ahlak anlayışıyla İslam'ın anlayışı aynı olur mu? Müslüman hanım kardeşlerim. İnsan utanır biraz ya.